Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Gece vakti kanaferin önünde geçeyim dedim. Çünkü bayağı üşüdüm. Kanafer yandığı halde yine de üşüyorum ama dedim böyle önüne geçeyim yani kanaferin. Şöyle camdan da birazcık bakayım dedim. Ben <laughs> önceden böyle camdan bakmayı çok severdim arkadaşlar. Camım da bayağı kirlenmiş. Silmek lazım da silemedim yani. Şöyle yapayım, kirliliği gözükmesin diyeceğim ama yok, gözüküyor kız, o kadar da kirli değil ha. Neyse ney. Şuraya bakın ya arkadaşlar. Çok geç vakitteyiz şu anda ama bakın. Arkadaşlar, hiç kimse yok. Araba bile geçmiyor. Araba bile geçmiyor yani. <laughs> Diyorum Allah'ım yarabbim, ben şimdi hani bu camdan böyle bakıyorum ya. Başka yerde de başkası hangi camdan nasıl bakıyordur, hangi tarafa bakıyordur diye böyle bazen aklıma geliyor yani. Şöyle bakın Allah'ım yarabbim. Yani hiç deminden belli bir tane araba geçmedi kız. Neyse, yarın yine görüşürüz. Kar yağmıştı. Kar da gitti yani bakın. Yani hiçbir şey kalmadı. Keşke şöyle dolu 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 yağmış olsaydı çok güzel olurdu da. Neyse, böyle arkadaşlar. Yarın görüşürük. Hah, bak birisi geçiyor oradan. Hı. Geçen oldu. Yani. Yarın da inşallah anneme gideceğim. Anneme giderken de çekerim. O zaman inşallah yarın görüşürüz. Arkadaşlar, yola çıktım. Arkaya da annemin şeylerini koydum, tabaklarını koydum. Allah'ım yarım, Allah'ım yarabbim, kütür katır edip duruyor. Gerçi annem demiyor hani getir falan da ben ama evde kalabalık sevmiyorum arkadaşlar. Yani kendi tabaklarımdan hariç başkasının tabağı olunca rahat edemiyorum. Şimdi onları götürüyorum. Arkada küt kat ediyor. Kırıldı mı kırılmadı mı bilmiyorum. Şu anda küt kat ediyor arkada. Ne biçim koyduysam. Yani kız akıl kalmadı ki, akıl kalmadı. Onları güzelce koyacaktım ama öyle attım oraya. Şu anda yoldayım. Biraz yolum var.
Şöyle birazcık da size yolları çekeyim kızlar. Adana'ya gidek Adana'ya. Adana'ya gidek Adana'ya. Arkadaşlar, kaç yaşına girdim. Annem halen der ki yani var ya, bir kere değil, iki kere değil, kaç kere der yani. Dikkatli git, dikkatli gel, dikkatli git, dikkatli gel. Yani bütün çocuklarına. Yani bazen de insan şeyi gıcık da oluyor gerçekten yani tamam bir kere dedin, iki kere dedin. Yani insan habura onu der mi? Dikkatli git, dikkatli gel. Sanki dersin ki şeye gideceğiz ha, ta yani nereye gideceğiz? Alt tarafı şuradan şura yani. Ama çok annem böyle şeyleri çok abartıyor yani. Yok yağmur yağıyor, yok kar yağıyor, yok yerler kaygındır, kaygın değildir. Yazındır, yazın değildir. <laughs> Havalar iyidir, iyi değildir. <laughs> Allah'ım yarabbim kız. Yani. Arkadaşlar, geldim. Niye erken mi geldin?
Sevindim yani.
Ay.
Dur dur dur.
Aman ne olacak? Kız silme, boş ver, ben hiç şey yapmıyorum ya. Ne sileceğim? Yani.
Annem sütlaç yapıyor diye tavuk sürecek.
<laughs>
Annem her şeyi yapıyor torunları için, çocuklar için.
Torunlar da gelecek ya. Ben geldiğim için değil, torunlar gelecek.
Senin için yapmıyorum sanki.
Benim için ne zaman yaptın? Yalan <laughs> yalan diyorum arkadaşlar. Tabii ki benim için de her zaman yapar.
Yapar mıyım hiç?
Yapar, eve götürürüm. Yani demin annem diyor ki şey ortalıkları topla da, diyorum yok yok ben toplayamam valla ölmüşüm, ağlayanım yok. Diyor bunların hepsi ölmüş, benden daha çok ölmüş. Aha, bu sütlaç yapıyor. Sütlaç. Bu nedir?
Fasulye.
Bu da fasulye yapıyor. Fasulye.
Yapıyor.
Tavuktur.
Tavuk.
He, tavuk, bütün tavuk. Keşke şey yapsaydın ya. Böyle içini açsaydın, içine baharatlar.
Hayır hayır hayır.
Doch doch.
Sürdüm baharatlar için, hayır.
Ama içine girmesi lazım.
Girdi, ben sürdüm içine.
Bıçakla böyle keseceksin ki için.
Hayır, bütün yapacağım ben.
Ha, ya bütün yap ama bıçakla ayıracaksın ki içine baharatlar girsin.
Girdi, ben sürdüm içine diyorum, anlamıyor musun?
Anladım.
Hı.
Neyse, buraya da sütlaçları mı koyacaksın?
Hı hı. Onu da yoğurdum, bohça yaptım.
He, İçimde kara bulutlar var, içimde kara bulutlar var. İçim yanıyor, içimde kara bulutlar var.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Ben biliyorsun ya öyle anlamsız yere de öyle bulutlara girerim. Kara bulutlara. Hı.
Ben sizden çok iyiyim.
Ya?
Evet.
Niye bizler niye öyleyiz? Her yerimiz ağrıyor.
Siz çikolata çocuğu olduğundan olmaz.
Çikolata. <laughs> Bilmiyorum öyle azıcık kendime yükleneyim.
Çikolata çocuğu siz.
Ondan sonra var ya her yerim ağrıyor go. Her yerim. Sanki dersin ki tır geçmiş üzüm.
Dayak istiyor canınız ondan <laughs> dayak.
Dayak mı acaba istiyor ki?
Evet.
Hmm.
Dayak yerseniz öyle olmaz.
<laughs>
<laughs> Ama koy koy şeye.
Sanki böyle üzerimden tır geçmiş gibi.
İşte dayak geç vuracaksın. <laughs>
He valla sana gelsem desem ki ben dayak yiyorum ne yaparsın?
Kaç.
He?
Niye yiyorsun dayak?
<laughs>
Hemen alırım.
He.
Tabii ki. Ben öyle şaka yapıyorum.
Yani.
İnsanlar dövülmez. Kadınlar güldür gül.
Değil mi? Pamuklara sarılması lazım.
Evet.
Yani.
Kadınlar canlı güldür.
Yani.
Kadınlar olmasa erkeklerin vay haline.
Değil mi? Valla.
Aynen.
He, temizlik yapıyorlar diye temizlik yapmışlar. He. Yemek yapıyorlar, içinde şey yok. Tat yok.
Yani.
Yani. Annem burada ne yapmış? Böyle hamurda yapmış kız. Yok yok, ben bunları yapsam var ya gebermiştim. Gerçekten. <laughs>
Evlerim nasıl, pis mi?
Evlerin pis değil de birazcık dağınık gibi.
Sen dağıttın avluları benim.
Ben mi dağıttım? <laughs>
Evler süpürülecek daha.
Ben dağıtmışım arkadaşlar.
Dur hele yapayım da.
İyi tamam oldu, ben dağıttım. Oh, kaneferin yanında duruyorum, ne güzel sıcacık. Kız. Arkadaşlar ben geldim. Geldiğimi demin dedim zaten de. Şu şey almıştım ya anneme tight. Bakayım bunu açmadıydım. Bunlar çok güzel oluyor. Böyle eteklerinin altına giyiyorsunuz. Sıcacık yine. Türkiye'de gerekiyor mu bilmiyorum. Türkiye'de çok kış oluyor mu bilmiyorum ama bunlar var ya arkadaşlar, eteklerin altına giyin. Hiç, hiç üşümezsiniz hiç. Yani o kadar <clears throat> güzel ki şöyle pamuk içine pamuk gibi.
Sıcacık tabaklar da kırılmamış, bir şey olmamış. Ben zannettim ki kırılır. Ay şuraya oturacağım, tansiyonum düştü. Benim anne galiba şekerim çıkacak ha. Yani şeker meker bir şeyler olacak bende. Allah göstermesin ya Rabbim. Böyle bir tansiyonum çıkıyor, düşüyor ya da çıkıyor, anlamadım. Yani senin evine gelince de <laughs> bu ara hiçbir şey canım çekmiyor yapmak. Aman. Dünyaya bir daha mı geleceğim? Yapmayacağım bugün de bir şey. Yani. Değil mi anne?
Yapma yapma yapma.
<laughs> Kız yoruluyorum, yoruluyorum. Ne yapayım? Yoruluyorum gı.
Anne niye yapasın ki?
Yoruluyorum gı. Evde yap, götür, getir, kaldır, götür, getir. Artık bıktım da yani. Gerçekten. Hizmetçim olsa hizmetçim de kaçar gider mi? Yok kız, benden kaçmaz gitmez. Çünkü ben çok şey yaparım böyle. Hizmetçimi çok şey yaparım değil mi anne böyle?
Olur.
El üstünde tutarım yani. Hizmetçi yerine koymam yani. Değil mi?
Evet, öyle.
<laughs> Neyse biz devam yapalım hazırlıkları da. Kız kardeşim de gelsin kurulmuş yesin. Yani
Hazıra gel.
hazıra gelsin kız kardeşim. Neyse. Annem diyor çek çek diyor. Aa, hemen öyle oluyor ayar mayar yapmadan. Niye uğraşıyorsun diyor yani. Ne uğraşacağım? Ayarıyla uğraşıyorum. Allah Allah. Buraya bir örtü örtem mi? Vallahi kadın seviyor böyle şeyleri yapmayı.
Ben mi?
He.
E ne yapayım çocuklarım için? Tabii ki seviyorum.
Galiba şey var. Ensemde fıtık var galiba.
Ben sana masaj yapacağım. Hem geçen hafta akşam şey aldı. Öyle koyma Meral sakın lütfen.
<laughs>
Lütfen. Sünger aleleyen onu şey yap.
Böyle.
O tencere öyle çıkıyor.
Ay.
Evinde öyle mi yapıyorsun? Yok.
<clears throat> Evimde öyle olmuyor nedense.
He he.
Böyle olmuyor evde.
Onu sürmemiş olmuyor işte.
Heh. Şimdi ben buna nasıl sürteyim?
Sürt sürt sürt.
Gücüm de yok.
He. Güç kazan.
<laughs>
Öyle yaptıkça güç, kuvvet gelir insan.
He he, tabii tabii canım.
Tabii. Tabii.
Ben diyorum şeyimde fıtık var galiba, anlamıyor musun? <laughs>
Allah Allah. Bu yaşta. Benim yaşıma gelseniz ne yaparsınız acaba?
Bilmiyorum. Yerime kalkamam galiba.
Bir insan ne kadar hastayım, oram ağrıyor, buram ağrıyor dersen teyzen gibi
He, teyzem hep öyle.
bütün hastalıklar bulur.
<laughs> Garibim.
Allah korusun.
Hep der. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. <laughs> Beni vereme derdi teyzem.
Ne yapsın?
Ne yapsın? Buradan öpüyorum teyzeme.
Kadının çektiğini kim çekti?
Aa.
Sen çabuk oradan şey yap ki ben de hemen börekleri yapayım. Tavuklar daha pişecek.
Ay.
Ay.
Daha bu şey devamı gelecek. Bu burada kalma. Bu tencere olmuyor anne.
İyi Meral iyi. Ha bunu da Bunu da yıka da börekler ona koysun.
Vallahi olmuyor.
Ya Allah bismillah.
Aman Allah'ım.
Ver de koy.
Can çekiştirme. Allah'ım Allah'ım.
İran pilavı yapacağım size bugün.
İran pilavı mı?
Evet.
İran mı İran bilmem. <laughs> Normal pilavı yaptım da İran'ı kaldı.
<laughs> Hiç annene çekmedin mi?
Vallahi çekmişim ki yapıyorum. Birçok şeyi.
Yapacaksın annene çek. Vidaları çekmiştir herhalde.
Tabii. Ben öyle kendimi laflarla eziyorum ama her şeyi de yapmasını bilirim ben. Her şeyi yaparım.
Ben o her şeyi yapar gör de bak.
Bütün vallahi yemeklerimde öyle bir tat var ki.
Yapıyorsun da yapıyor maşallah. Yemeklerinde çok az yapıyor. Hiç bana çekmemiş.
Kusura bakma, senin gibi yapıp da günah mı olsun yenmeyince?
Orası öyle.
Yenecek kadar yaparım ben. Öyle yenmeyecek kadarını ne yapayım ben?
İşte
Günah.
benim elim aza gitmiyor ki.
Kusura bakma, bereketimi götüremem.
Ha bu şeyini de yıka da koy, çek, getir de koyma.
Benim bereketim, bereketim.
Aferin aferin, sen bana çekme kızım sen. Hiç bana çekme. At onu.
Şimdi arkadaşlar buralar tabii ki hamurdan yine döküldü de şey güzelce sildim. Ondan sonra peçeteyle yine sildim. Üstüne yağ döktü annem.
Aha.
Bunlar da hamurdan yani döküldü.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçine ne girecek?
Kıyma kavurdum.
Hı.
Kıyma.
Hı.
Peynirli yapacağım biraz.
Hı.
Peynirli ben seviyorum. Bak bir büyük bir küçük oldu.
Aman yap gitsin. Yine başım ağrıdı. Bir tane hap var mı?
Biraz gerile çık. İçine giriyor.
Hap var mı?
Var. Durmadan hap al. Durmadan hap al. Çok iyi. Bunu devamlı sonuna kadar çekeceğim. Bir iki çek, ondan sonra içine kıymayı koyarken.
Eğer anne sen bana öğretme biliyorum herhalde. Sonuna kadar çekmeyeceğim tabii ki. Şimdi böyle kıymasını koyacağız içine. Birazcık yağ dökse miydin?
Ne ya?
Ben de yemekleri yağlı sevmiyorum da böyle börekleri falan.
Yağlı ya.
Ya.
Daha nasıl yağlı olur?
Biraz daha yağ dökseydin.
Hayır. Vıcık vıcık yağ mı olsun?
Yarın da götüreyim eve kız. Ama yarın yeni yapılması lazım değil mi?
Götür. Yaparım. Bu sefer küçük küçük yaptım. Yaptıktan sonra her şey olur, değil mi?
Ya.
Yeter ki yap.
Ama işte yani bazen de böyle insan
Canım her zaman da yapacak diye bir şey yok.
istemiyor. Hiç yemek bile yapmak istemiyor insan bazen.
Biraz gerile dur saç.
Anne gerideyim ya.
Geride değil mi?
Ya arkadaşlar gerçekten annem siz de mi öylesiniz? Saç dökülür, şu gelir, bu gelir, geriden dur, ileriden dur, önden dur.
<laughs> Korkuyorum.
Ha.
Ne güzel olmuş.
Hmm.
Kıymayı da çok çok yaptım. Biraz peynirli yapacaktım.
Bakın annem burada börekleri yapmış. Bir tanesini fırında mı şu anda? Bakmadım oraya da. Bir tanesi de fırında. Şu anda da mantı yapıyor. Bence var ya ha doğru. Kevser mantı seviyor değil mi? Kevser için. O mantı seviyor. Yani ben mantı sevmiyorum pek ya. Evet, küçük oğlu da seviyor. Küçük oğlu da seviyor. Şurada da öteki börekler pişiyor. Bir tane yeter bence böyle.
Yeter bir tane.
Değil mi? Zaten kimse yemez ki.
Şuraya yemek var.
Yani herkese ayrı ayrı bir şeyler yapmaya çalışmış. Yani şurada da salata yıkanmış. Yıkanacak yani daha halen.
Salata değil, marul.
He, bu nasıl yani, salata olmayacak mı?
O salata olacak da daha olmadı. Ona salata denilir. Marul.
He, marul.
Salata olmadı.
Ama salata olacak işte. Aman sizler de ne şeysiz ya. İnsan değil misiniz yani? Anlamayacak mı salata olacak diye? Aha. Birazcık da ben yapayım. Heh. Yapmış olduk. Burada da kıyması. Heh. Oradan indi buraya.
Orada o kesilmiş, kesme şey olmuyor ya.
İşte ben de böyle bir tane şey almak istiyorum ya, Türk şeyinden şundan.
Al bundan bir tane yeter.
Evet, bu kadar yeter değil mi bana da?
Yeter.
Ben böyle yaparım üstünde böyle bir şeyler. Ama birazcık da büyük olsun ki şuraya kenarına bir kıymasını koyabilesin yani. Bir kıt büyük olsun. Şöyle takipçilerimin önümde açarım şeyleri, börekleri, çörekleri. Bana selam gönderenler var.
Aleyküm selam. Allah razı olsun herkesten. Allah bu sene herkeslere, ümmet Muhammed'e hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Amin.
Ben de selam söylüyorum herkeslere.
Neyse sen devam yap da.
O kıymayı ver koy, onu da çek. Koyarken.
O börekler güzel pişiyor ha.
Pişmiyor.
Hı hı. Ya.
Bakayım, yanmaz.
Üstü kızarmış. Ben daha bu millete ne çekeceğim? Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Daha ne çekeceğim yani? Bazıları gidiyor boş yeri çekiyor. Ama bir sürü tıklama alıyorlar. Ben anlamadım arkadaş. Yani.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Daha ne olsun?
Yani. Gerçekten bazıları var ya gerçekten her yeri çekiyor. Kız bir sürü tıklama alıyorlar.
Şans işte.
Şans tabii ya. Gerçekten şans. Neyse tamam. Bu kadar yeter. İnternette görmüş böyle yapılıyormuş. Ben yapma dedim ama dedi ki deneyeceğim böyle yani. Vallahi arkadaşlar aslında annem şu İran pilavını yaparken çekmek istedim ama annem de boşluğuna gelmiş. Hiç demedi ki pilavı yapıyorum. Bu İran pilavı oluyor. Nasıl yaptın bunu?
Suyunu koydum. Tuz koydum. Kaynadı, tuz koydum. Az zeytinyağı koydum. Haşlanmaya bıraktım.
He. Pilavı da değişik mi yani?
Şimdi aslında pirinci daha ince, daha şey oluyor da bu şey baldo. Bu vardı yani.
Baldo.
Evet, bu baldo. Tekrar bakayım nasıl. Bunlar da şeyin altına, tencerenin altına.
Bunlar tencerenin altına.
Kızarttım.
Ay vallahi ben çok üşüyorum ha.
Kızdım.
Ne güzel buradan sıcaklık geliyor. Annemin kanepeleri her yer yanıyor. Her yer ama yine de üşüyorum. Yani kanefer her zaman yanıyor her yerde. Ama üşüyorum ya. Şu da ne olacak?
Yağ, tereyağı.
Ya. Ay Allah.
Tavuk.
Tavuk pişiyor. Açayım mı? Bir şey olur mu açsam?
Al.
Ay bir tanesini niye çıkardın?
Çıkardım onu böyle.
<laughs> Denemek için he.
Denemek için.
Vallahi arkadaşlar sizlere bol bol güzel güzel videolar çektim. Dolu dolu videolar. Yok yok yani. Artık inşallah keyifle izlersiniz.
Evet.
İnşallah buna da işte yaparken kapanışta yaparım. Onu yaptı annem. Altında bunun patates var. Demin çekecektim, çekemedim.
Çevirdim şey yapayım.
<clears throat> Çekemedim. Ama bunun altında patates var. Ve yengem de şey getirdi. Dur göstereyim.
Kevser.
Oy!
Ya.
Bu ne? Bunu da ne? Bu tavuk. Asu.
Kevser sen o becerirsin o işi.
Şunu da yengem getirdi.
Das ist Pute.
Pute Türkçesi ne?
Pute. Magst du nicht?
Pute
Wer ist das auf Türkisch?
Hindi.
Hindi, Hindi. Ja, bei uns heißt das auch Hindi. Ich komme.
Hindi, hindi.
Sag mir, Anne, wann ich das machen soll. Jetzt? Jetzt?
Çevir Kevser. Çevir bakayım. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.